Arkadaşlar videomuza geçmeden önce size ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev e-futbol parası çekilişimiz bugünden itibaren başlamıştır. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize 2130 e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Eylül tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Dediğim gibi iki kardeşimize 2130 futbol parasını satın alacağım arkadaşlar. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da arkadaşlar katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball 2024 mobil hakkında bilgiler vereceğim. Cristiano Ronaldo hakkında, telafi ödülü hakkında vesaire kampanyalar hakkında bilgiler vereceğim. Bilgilerimizi vermeden önce arkadaşlar size ufak bir bilgilendirmem var. Ufak bir duyurum var. Bunu da geçmeyeceğim açıkçası. Bunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev e-futbol parası çekilişimizde bildiğiniz üzere başladı. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Eylül tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde gene arkadaşlar iki kardeşimiz 2130 e-futbol parası satın alacağım. Toplamda arkadaşlar 4260 e-futbol parasına tekamül ediyor. Çekilişimize katılmak için arkadaşlar yapmanız gerekenler tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde de. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere top açılım animasyonu, yeni animasyonlar geliyor oyuna. Bunları da sizlerle beraber göstereceğim arkadaşlar. Yeni animasyonlar nasıl olacak ve bu animasyonlarla beraber arkadaşlar yeni gelecek olan etkinlikler nasıl yer alacak, hepsini detaylı bir şekilde göstereceğim. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Bir önceki çekilişimiz arkadaşlar YouTube hikayeler kısmından açıklanmıştır. Görüp bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Konami'nin yapmış olduğu açıklamalarda bildiğiniz üzere ana lig artık %100 çıkacak. Eylül'ün 4'ünde oyun çıkacak. Ana lig de Eylül'ün 4'ünde çıkacakmış oyunla beraber arkadaşlar, MyClub'la beraber.
Şimdi aklımıza takılan birkaç soru var mesela. Ana lig arkadaşlar Eylül'ün 4'ünde çıkacak ama sunucuları açık olacak mı? Bunu işte bilmiyoruz. Veyahut da paralı mı olacak? 3000 e-futbol parasına mı satın alacağız? Hepsini detaylı bir şekilde paylaşacağım. Bunların da bilgilendirme videosu gelecek. Birkaç gündür arkadaşlar adam akıllı video atamıyordum. Bunun için de hepinizden özür dilerim. 2-3 gündür bir düğün telaşı falan vardı arkadaşlar. Düğünler vesaire. Onun için arkadaşlar videolarımız gelmiyordu. Bunun için de tekrardan özür dilerim ama bugünden itibaren sırasıyla arkadaşlar günde 2 video olmak üzere, en az bir video olmak üzere ilerlemeyi düşünüyoruz. Şöyle baktığımızda da arkadaşlar sizlerin aklınıza takılan sorularınız, sorunlarınız varsa yorumlar kısmında lütfen belirtin. Yeni dev e-futbol parası çekilişimizi bakın tekrardan söylüyorum. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Gene iki kardeşimize 2130 e-futbol parası satın alacağım. Katılmak için şartlarımızı da zaten söylemiş olduk. Şöyle baktığımızda da eFootball 2024 mobilin ilk görselleri çıktı ve ilk görselleriyle beraber top açılımı animasyonu acaba gelecek mi? Top açılımı animasyonu ile beraber arkadaşlar yeni değişiklikler neler olacak? Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere ben bu haberleri, bu bilgileri nereden alıyorum? Öncelikle bunu da söylemek istiyorum. Ben bu haberleri arkadaşlar Araplardan aldım bugün arkadaşlar. Arapların sitelerinden resmi bir şekilde arkadaşlar Konami'nin yapmış olduğu açıklamaları aldım. Çünkü arkadaşlar Konami o kadar çok şey oldu ki Avrupa sunucusundaki kullanıcılar arkadaşlar bildiğiniz üzere bir hayli fazla olduğu için o kadar fazla arkadaşlar sıkıntıya girdik kendi açısından ve bunu da arkadaşlar ben de elimden geldiği kadarıyla, duyabildiğim kadarıyla sızıntı bilgiler olsun, resmi açıklamalar olsun en kısa sürede arkadaşlar sizlerle paylaştırmaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Sizler de kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler için ki böyle efsane son dakika bilgilendirme videolarından en kısa sürede haberdar olun. Konami'nin arkadaşlar bildiğiniz üzere Manchester United takımıyla, Barcelona takımıyla, Liverpool takımıyla, arka planda geçen tüm takımlarla arkadaşlar bir ortaklık anlaşması imzalaması var. Yani bir resmi anlaşması var. Bunun da arkadaşlar Konami tarafından artık kesinleşti diyebiliriz ve Konami'nin arkadaşlar şöyle bir şey var mesela. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Konami ortaklık anlaşmasını yapmadığı oyuncuları, ortaklık anlaşmasını yapmadığı takımları getirmiyor. Bu noktadan da arkadaşlar Konami'yi tabii ki de bir şey diyemiyoruz. Konami'nin de arkadaşlar yani Konami şirketinin de arkadaşlar kendi yapmış olduğu bir tedbir diyebiliriz. Çünkü FIFA arkadaşlar en ufak bir şeyde telif atabilir ve bu noktadan da arkadaşlar oyunun kaldırılmasına sebep olabilir. Bunun için arkadaşlar kendi resmi ortaklık anlaşmalarını imzaladığı, yani partnerlik anlaşmalarını imzaladığı takımları getiriyor ki bu noktadan da sıkıntı çekmeyeyim diye. Şöyle baktığımızda da arkadaşlar Konami'nin bir hayli de ortak olduğu anlaşmalar, ortak olduğu takımlar yer alıyor. Araplarda olsun. Araplarda da bir hayli takımlarla anlaşmış arkadaşlar. Mesela El Nasır takımıyla sırf Ronaldo var diye anlaşma kurdu. Çünkü arkadaşlar Ronaldo'yu vazgeçemez. Yani Ronaldo'dan vazgeçemez hiçbir takım.
Ve hiçbir oyun severler arkadaşlar vazgeçemez. Bunun sebebi de arkadaşlar bildiğiniz üzere nedir? Hemen açıklayalım. Ronaldo'nun arkadaşlar bildiğiniz üzere 600 milyon takipçisi var. Instagram'da olsun vesaire platformlarda olsun. Ve bu takipçisinin arkadaşlar 10 milyonu, bakın çok değil, 10 milyonu, yani ne oluyor? 10'da biri desek 100 milyonda, 600 milyonda da arkadaşlar 60'ta biri diyebiliriz arkadaşlar. Yani 60'ta biri bile oyuna gelse arkadaşlar oyunda büyük bir kitleye hitap eder ve bu noktadan da arkadaşlar bir hayli para kazanmış olur. Sonuçta da arkadaşlar Konami de bunu göz önünde bulunduruyor ve oyunlarda arkadaşlar Ronaldo'yu daha çok ön planda tutmak istiyor. Hem takipçi konusundan hem de zaten güzel oynuyor. Geçmişte de güzel performanslar sergiledi. Şu an her ne kadar da yaşlansa, 36-37 yaşına da gelse arkadaşlar vazgeçilmeyecek isimlerden birisi diyebiliriz. En azından benim için öyle arkadaşlar. Cristiano Ronaldo hala. Ve şöyle baktığımızda da arkadaşlar Ronaldo'nun yapmış olduğu açıklamalar, ortaklık anlaşmasını imzaladığı takımlar vesaire arkadaşlar hepsi de gayet iyi. Mesela Konami arkadaşlar bundan birkaç yıl önce PES zamanındayken Ronaldo ile bir ortaklık anlaşmasını yapmış olduğu zamanlar arkadaşlar herkese bedava bir şekilde Ronaldo'nun dağıtılması ve bu bedava bir şekilde dağıtılan Ronaldo'nun da arkadaşlar herkese ikonik olarak dağıtılması da çok sevindiriciydi açıkçası. Gene aynı şekilde Brezilyalı Ronaldo ve aynı şekilde arkadaşlar Pele gibi bu isimleri de artık oyunumuzda görmek istiyoruz. Her ne kadar da arkadaşlar oyundan sıkılmış da olsak vesaire oyuncuların gelmemesi de olsa oyun bence gayet iyi ilerliyor. Ana lig bakımından da oyuna yeni bir modun gelmesi de bence tam zamanı oldu ve bu noktadan da arkadaşlar Konami'yi tebrik ediyorum açıkçası. Sizler de arkadaşlar görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtin. Sizlerin görüşlerinizi de elimden geldiği kadarıyla okumaya, değer vermeye çalışıyorum ama gözümden kaçırttığım yorumlarınız varsa yorumlar kısmında hepinizden şimdiden arkadaşlar özür dilerim. Bu noktada da kusura bakmayın hepinizden. Dediğim gibi bakın tekrardan ve tekrardan söylüyorum, özür dilerim. Bugün arkadaşlar detaylı bir bilgilendirme videosu daha gelecek. Ama arkadaşlar bu videoyu da paylaşmak istedim. Çünkü yeni top açılım animasyonları ve ana lig animasyonları da gelecektir. Şimdiye kadar arkadaşlar bulabildiğim animasyonlar ve gelmesini beklediğimiz olan yeni etkinlikleri ekranlarınızda paylaştım. Top açılım animasyonunu da arkadaşlar şu an bulmaya çalışıyorum ve top açılım animasyonu da arkadaşlar aşağı yukarı aynı şekilde olacağını düşünüyorum. Ama tabii ki de ufak tefek değişiklikler olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ha şu yönden de böyle bir durum var. Nasıl bir durum var? Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar Konami bildiğiniz üzere yeni ana yüzü, yeni arayüzü geliştirir mi? Yoksa bu noktada nasıl ilerler? Şu anlık bir durum yok. Ama yani bir görsel bir paylaşım yok. Ama birkaç tane görsel elimde, yani elime geldi. Bu noktada da bu görseller ne kadar gerçekçi ve bu görseller hakkında da bilgiler gelsin mi yorumlar kısmında belirtin. Evet arkadaşlar, videomuz da buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız, seviliyorsunuz. Bay bay.